Biraz dala yakın oldu zannedersem.
Ben de oraya geldim.
Dur. At bakalım hadi. Hoppa.
Karlar erimemiş.
Aha. Hadi.
Kar oldu anne çadır.
Altın. Gel aşkım. Şu arkamda bir dal var ama. Heh. Pompa yeri nerede? Ya şurada bir dal gibi bir şey mi var? Batıp duruyor.
Ne dalı? Yok.
Yok mu?
Hayır.
Tamam. Heh, aynen. Biraz dala yakın oldu zannedersem.
Ya ben geliyorum. Gel abla bak burası kar. Anne ben ben sana kar potası atıyor.
En sevdiğim yer.
Ben ayakkabımı çıkaracağım ayakkabımı. Bu buraya. Neden yapmadın?
Bunu açıyorum.
Şeyleri biraz zayıf.
Hmm, yemiş.
Aynen. Balçık burası. Wow. Çok iyi. Ateşi yakmadan malzemeleri hazırlarız.
Tamam. Burası güzel bence.
Yani manzaramız yıkılıyor.
Aynen. Burada keselim. Bu sefer sen yap yemeği. <laughs> Olur mu?
Sen yap.
Ben mi yapayım? Hepsini yapayım mı?
Yap.
Her yer orman. Biz çıra getiriyoruz. Nasıl olacak? Biraz daha odun alabilirmişim. Şimdi buna pürümüzü bir vuracağım. Pürümüzle yakacağım. Maceraya gerek yok. Döküyorum.
Üşüdüm, ellerim ısıtayım.
Üşüdün mü?
Oo, bayağı üşüdüm.
Az kaldı bence.
Aynen.
Hı?
Biraz daha karıştıralım şunu. Tavuk suyunu salmış.
Salmış.
Çektiğinde hazır.
Tamam.
Baharatları ekleriz.
Bugün de yemeği bana kastın sanki biraz.
Anne bunu ben çıkarmışım. Bunu ben çıkarmışım. Ben çıkarmışım bunu.
Neyi?
Bunu.
Evet, yine bir şeyler yapmışsın.
Buraya ee, e, bu, bunu buraya.
Hayır, henüz değil. Yemek yapıyoruz.
Ama mevsim çıkacak, ayakkabını giyin.
Birazdan ayakkabısını giyer.
Burada.
Nereye geldik ya biz?
Ah!
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Al.
Bu ne? Kozalak. Kozalak.
Kozalak.
Kozalak.
Buraya. Denize mi atacağız kozalak?
At bakalım hadi. Hoppa.
Bu ya attım ben.
Of, ayaklarım dondu. Of. Kızım bu benim tarzım değil ya. Bunu <laughs> nereden aldın Allah aşkına?
Arkadaş bunlar arkadaş.
Aynen. Hop.
Şaşkın üstüne.
Çok şıksın. Çok çabuk ısıtacak bunu. Çay kaynadı mı?
Kaynadı bile.
Hadi canım sen de.
Ne kadar çabuk.
Vallahi gerçekten.
Gel bakalım.
Aktivite mi? Sabun gibi. Hı hı, sabun gibi. Ellerim. Ben onun yanına geleceğim.
Tamam gelirsin. Aşkım elini ısıt.
Ben de oraya geleceğim.
Çay içelim mi?
Hadi içelim.
Hadi. Kızlar çay içip aktivite yapalım, olur mu?
Balık yemi. Balık yemini hangi hayvan yer?
Balık, balık balık. Ama yetişemiyor. Bizim gibi balık.
Verelim abla koysun. <laughs> Ablası koyar mısın?
Koy kızım.
Nerede?
Ben bunu mu seçtim?
Evet.
Hı hı.
Balık.
Sütü.
Balığa koyacaksın sen.
Balık nerede?
Balık.
Gösterdin ya.
Balık nerede aşkım?
Balık.
Evet.
Evet.
Mevsim bunu seçti. Ananas.
Ananas.
Hangi hayvan ananas yer?
Hangi hayvan? Hakikaten hangi hayvan ananas yer?
<laughs> Bunu ben de anlamadım tam olarak ama bir tahminim var.
<laughs> Evet. Tahminin var mı? Hmm.
Evet.
Hmm. Hangisi acaba?
Tamam kızım. Böyle iyi.
Ama yetiştim.
Güzel oldu. Oynayın bakalım.
Mevsim yakala. Yakala.
Ay gördüm.
O o. Aa! <laughs> Üstüne geldi.
Ama ben yapamıyorum ki yuvarlak.
Çok güzel yuvarlak yapıyorsun.
Ama ben yuvarlak yapamıyorum.
Yapıyorsun.
Ama yapamıyorum ki.
Hadi anneye kar atalım hadi. Anneye kar atalım. <laughs> Oo.